Yargıyı kendi hizmetinde kendine uygun hale getirip dizayn etme çabası her zaman bu hükümetin gündemindeydi. Hükümete bu kadar bağlı bir yargının yaptığı hangi operasyonda veya hangi yargılama faaliyetinde içimiz rahat olabilir ki? Kimi yargılarsa yargılasın şu yargı, hükümetin talimatıyla yapılan hiçbir işte adil yargılanma mümkün değil. Paralel yapı mıdır, değil midir? Gerçekten suç işlemişler midir, değil midir? Bunların ortaya çıkma ihtimali yoktur. Bakın düşünün, Cumhurbaşkanı yürütmenin başıdır anayasa gereği. Fakat kendisi bu operasyon talimatı verdiğini açıkladı. Ne dedi? Göreceksiniz dedi, operasyon yapacağız, inlerine gireceğiz, hepsini alacağız dedi değil mi? Yürütmenin başı bunu söyledi. Başbakan ne dedi? Bu operasyonu yapacağız dedi. Siz yargıç mısınız, savcı mısınız, nesiniz, hangi yetkiyle siyasetçiler olarak operasyon yapıyorsunuz? Bu bile başlı başına yargının siyasetten talimat aldığını gösteriyor. O nedenle yani operasyonun içeriği bir tarafa, içi bir tarafa, hakikaten bu yöntem <clears throat> siyasetin bu şekilde yargıyı baskı altına alması yöntemi kabul edilebilir değil. Kime yapılırsa yapılsın. Ötesi şu, şimdi on dört Aralık'ta alınan kesimler, yani cemaat mensupları, cemaatin ileri gelenleri, onun Türkiye'deki temsilcileri ile hükümet arasında yakın zamanda bir yolsuzluk ve rüşvet operasyonu kavgası oldu. Dolayısıyla bunun bir intikama, intikam operasyonuna dönüşmeme ihtimali var mıydı ki? on yedi Aralık operasyonlarında ortaya dökülen yolsuzluk, hırsızlık belgelerinin ne kadar ciddi olduğu, gerçek olduğu ortaya çıktı. Şimdi bunların hesabını kimse vermedi. Geçmiş dönemde A K P ile cemaatin ortak işlediği suçların hesabını kimse vermedi. Yani ortada çok suç var ama hesap veren yok. Kimseden hesap sorulamıyor. Bu hükümet hesap vermek yerine herkesi suçlayan bir tutum ve bir tavır içerisinde. Bizim pozisyonumuz şudur. Biz A K P'nin, cemaatin el ele verip ortak bir şekilde on bir yıl boyunca kesintisiz suç işlediğini ve bu topluma karşı suçlu olduğunu düşünüyoruz. Cemaati ve A K P'yi birbirinden biz ayırmıyoruz. Kendileri ayrılmış olabilirler ama bizim nazarımızda kendileri aynı suçun failleridir. Yargılanması gereken birileri varsa Başbakan dahil olmak üzere Bakanlar Kurulu'nun tamamıdır. Hem paralel devlet iddiasında Başbakan ve Cumhurbaşkanı suçludur, hem yolsuzluk, rüşvet meselelerinde yargılanmaları gerekir. Yani kim kimi yargılıyor anlamadım. Hepsi suçlu. Mevcut durum bu diye düşünüyorum.
Efendim e, en son İmralı ziyareti, e, bir heyet İmralı'ya gitti. Yalnız sessiz sedasız vurgusu yapıldı. E, değerlendirecek misiniz?
Çok olağanüstü bir ziyaret değil bu. Yani Daha önceki gidiş dönüşlerde hemen döner dönmez açıklama yapılıyordu. Bu defa daha derli toplu çalışma tamamlandıktan sonra, orada tutulan notlar düzenli hale getirildikten sonra arkadaşlarımız duyurmayı uygun gördüler. Dolayısıyla hani giderken veya hemen dönüşte kamuoyuna bilgi verilmiş, verilmemiş olması bu görüşmenin olağanüstü bir görüşme olduğu anlamına gelmiyor. E, fakat görüşmenin içeriğiyle ilgili arkadaşlarımız açıklama yaptı, yapmaya devam ediyor. Yani biz şu anda kendi ölçümlerimize göre barajı geçmiş durumdayız arkadaşlar. yüzde onun çok daha üstüne çıkacağız. A K P iktidarının sınırlanması lazım, frenlenmesi lazım. A K P iktidarının kesinlikle bu ülkeyi yönetemeyecek hale geldiğinin görülmesi lazım ve alternatif bir iktidar çıkması lazım. Halklar artık kendi kendini yönetmelidir. Şimdi ben bunları söylüyorum ama başbakan bunu darbe olarak alabilir. Yani bunlar bizi iktidardan düşürmeye hazırlanıyorlar. Açık söyleyeyim, vallahi hazırlanıyoruz. Sizi iktidardan düşüreceğiz inşallah. <laughs>
Bu demokrasiden de kurtulamaz. Özgürlük ve
Sayın Alper Taş aramızda. Tekrar hoş geldiniz. KESK Genel Başkanı Sayın Rami Özgen aramızda.
Aslında bu hükümetten artık talep etmek yerine hükümeti talep etmek gerekir. Yani bizler ezilenler bu devleti yönetmeliyiz. Bunu hak ediyoruz. Türkiye'nin yüzde sekseninden fazlası ezilen kimliğiyle bu toprakların yükünü çekiyor. Hem toprağın üstünden yükünü çekiyoruz, hem toprağın altında yükünü çekiyoruz. Çanakkale'den bu yana yan yana ölen biz, yan yana gömülen biz. Bu işte bir yanlışlık var. Bu yanlışlığı düzeltmemiz lazım. El ele verip yönetenlerden talep etmekten çıkıp yöneten olmamız lazım. Halk kendini yönetmeli. Halk iktidarı kurmalıyız. Ancak sorunlarımızı o zaman çözebiliriz diye düşünüyorum.